Biden'i haklılıkla kuşatmak, mahkum etmek zorundayız. Zafer haklılıktadır. Reel politik çirkeftir. Türkiye'nin değil insanlığın çıkarları haklı olma pozisyonunu korumaktadır. Hiçbir zaman ben Türkiye'nin menfaati haksızlarla müttefik olmaktan geçmez. Bu yanlış, doğru değil. Bugün Türkiye, Suriye'de, Irak'ta, Ekvator Ginesi'nde, Fas'ta, Tunus'ta, Cezayir'de, Balkanlar'da eğer bugün imreniliyorsa, özeniliyorsa, seviliyorsa o halkların nezdinde vicdanları rahatlatan bir haklılık duruşu gösterdiği içindir. Ne anlatmaya çalışıyorum? Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkler, evet, Horasan muhteviyatı ki o kitapta bahsettim, bir nebze var.
Evet.
Bundan sonraki <laughs> kitabım da Horasan yolu olarak hazırlanıyor. Bunun medeniyet mütarifesini kurgulayacak.
İnşallah.
Düşman, ezoterik, şambala çetesi, bideni, bidonu bizden şunu ister. Onların emrinde, onların istediği gibi davranan, onların istediği gibi inanan insanlar ve bir devlet yönetimi ister. Bunu istiyorlar. Hocamın ifade ettiği şey bu. Bizden kendilerine uşak olmamızı, tabi olmamızı, Hazreti Muhammed Mustafa'yı yok etmemizi, Hazreti Muhammed Mustafa'sı olmayan ucube inanca ılımlı ılımlı, cıvık cıvık tabi olmamızı.
İşte gençlere empoze edilen şeyler gibi bu.
O zaman Türkiye'nin yapması gereken bir şey var ya.
İnanç, söz.
Hala ilahiyatlarımızda ve imam hatiplerimizde semavi dinler, ilahi dinler diye saçmalıklar öğretiliyor.
Bize çok iş düş.
Beyza Hanım Efendiciğim, Furkan Hocam, Furkan Hocam, Allah tektir, dini de tektir. Allah'ın birden fazla dini yok kardeşim. Allah hiç Hristiyanlık ve Yahudilik diye din göndermedi.
Dinler konusunu başka belki programda konuşuruz. Onlara girmeyelim de hocam.
Ama biliyor musunuz bütün mesele buradan kopuyor. Bütün meselenin can damarı, peki başka bir program kabul.
Evet, başka program, evet.
Ama bunu halletmeli Türkiye.
Çünkü İslam'ın şartları ve iman şartları, o yüzden o hani hassas konulara girmeyelim ama
Medeniyet
O teolojik.
siz hala Stalin konusuna gelmediniz. Ben Rusya konusunda ve bugün Putin'in olası hareketleri konusunda görüşlerinizi merak ediyorum.
Stalin'e Türkiye NATO'ya nasıl girdi? Türkiye NATO'ya niye girdi? Niye girmek zorunda kaldı?
Rus tehdidi pompalı.
Stalin Türkiye'ye saldırdı. Kars'ı, Ardahan'ı, Boğazlarını Stalin Türkiye'den istedi. Türkiye ne yaptı? Aman dedi, NATO beni kurtar, Rusya bana saldırıyor. Peki NATO ne dedi? Öyle 2. Dünya Savaşı'nda sen benimle beraber değildin kardeş, maliyet ödeyeceksin. Ne yapacağım? Gidip Kore'de öleceksin dedi.
Her şeyin bedeli var. Bir Akdeniz komutanlığı önermişler.
Biz Kore'ye gittik, niye öldük? NATO'ya esir düşmek için. NATO'ya niye esir düştük? Çünkü Rus emperyalizminden korunmak için.
İyi de Rusya'yı, Stalin'i bizi... Lenin niye bize saldırmadı da Stalin saldırdı? Stalin'i, Lenin'i ve Sultan Galiyev'i niye öldürttüler? Stalin kimdi? Yalta'da İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda 1945'te küresel şambala cıfıtı Roosevelt, İngiliz Churchill'le birlikte Stalin Yalta'da dünya düzenini kuran üçlü çete.
Şövalye diyorsunuz bak. Hı.
Ülkeleri kurdular, yönetimleri tayin ettiler. Üstelik de evet tabii Yalta konferansları, Yalta düzeni dünyada kuruldu.
Masa üzerinde.
Hitler'in işi dünyanın işini bitirmekti. Hitler'e dünyanın işini bitirttiler. Hitler intihar falan etmedi, yok oldu, ortadan çekildi. Amerika'nın lejyoneri geldi, dünyanın hayatını kurtarmış insan vaziyetinde Yalta'da oturdu. Churchill İngiltere, Stalin Rusya, diğerlerini almaya tenezzül bile etmediler. Sınırları belirlediler. O da üstelik de tartışmalı da sınırlar çizdiler. Almanya ile Fransa arasında, İspanya ile İngiltere arasında.